Oley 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 oley. Koca Çınar, Ayhan Çınar abim. Emeklilik hayatında sana başarılar diliyorum. Hayatta her şey istediğin gibi olsun. Seni tanıdığımıza çok memnun olduk. Kendine iyi bak.
Spor İstanbul'un gelmiş geçmiş en iyi hocası Ayhan Hocam. Emekliliğin hayırlı olsun inşallah. Ağız tadıyla emekliliğini geçirirsin. Güzel bir ömür diliyorum sana. Mutluluklar hocam.
Ayhan Hocam, bu hayatta seni tanıdığım için çok şanslı hissediyorum kendimi. Emeklilik hayatında başarılar dilerim. Bundan sonraki hayatında hep beraber sağlık, mutluluk ve huzurla geçirmeni temenni ederim.
Hayatınızda size başarılar diliyorum. Umarım her şey istediğiniz gibi olur. Ayhan Hoca varsa her zaman çay vardır. Saygılar.
Hocam, seni tanıdığımıza çok memnun oldum. Ben kendi adıma konuşayım. Seninle çalışmak benim için bir şerefti. Gittiğinden dolayı çok üzülüyorum. Keşke bizle beraber kalsaydın. Emekliliğinde bundan sonraki hayatında başarılar dilerim.
Ayhan Hocam, emekliliğiniz hayırlı uğurlu, sağlıkla yemeği Allah nasip etsin. Hakkı Başar'a çok şey kattınız varlığınızla.
Hayırlı uğurlu olsun. Ayhan Hoca'yı yani çok seviyoruz. Bayağı bir hizmet oldu bu tesise. İyi insan o zaman da başka ne diyeyim?
Ayhan abi, seni tanımak çok özeldi. Çok iyi bir abisin. Bundan sonraki hayatında başarılarını diliyorum. Kendine iyi bak.
Ayhan Çınar, futbolun çınarlarından. İyi ki tanıdım abi seni. Biraz geç oldu ama iyi ki tanımışım. Sana buradaki herkesin büyük saygısı var. Benim de öyle abi. Yetiştirdiğin, futbola kazandırdığın birçok çocuk var ve hepsi sana büyük saygı duyuyor. Senden sonra bunu gördüm ben sahada. İnşallah emekliliğin tadını çıkarırsın abi. Çok mutlu bir emeklilik yaşantın olur. Futboldan kopacağını ben zannetmiyorum. Kopabileceğini zannetmiyorum yine de. Buradan ayrılışın tabii bizi üzüyor. Ama yine de çok mutlu ol abi inşallah. Güzel bir yaşantın olsun.
Ayhan Hocam, orada olamasam da kalbim orada. Esenler Hakkı Başar'ın kralı. Seninle çalışmak çok güzeldi. Emekliliğin tadını çıkar.
Çok değerli, kıymetli Ayhan Hocam. Seni tanıdığıma çok memnun oldum. Sana emeklilik hayatında başarılar diliyorum. Seni isterdim ki daha önce tanımak. Seninle aşağı yukarı 19 yıldır beraber çalışıyoruz. Seninle çalışmaktan çok keyif aldım. Seni tanıdığıma çok memnun oldum. Sana tekrar tekrar emeklilik hayatında başarılar dilerim.
Kısa süre çalışmamıza rağmen sizi çok sevdik. Yeni hayatınızda size mutluluklar, sevgi, huzur diliyorum. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın.
Ayhan Hocam, seninle bazı konularda farklı düşünsek de inan ki seni tanıdığım için çok memnun oldum. Ve şimdi sensiz bir Hakkı Başar inan ki çok eksik kalacak. Emekliliğin hayırlı olsun. Bundan sonraki hayatında sağlıklı ve huzurlu bir ömür geçirmeyi Allah nasip etsin. Allah yolunu ve bahtını açık etsin.
Sayın Hocam, emekliliğin hayırlı olsun. Darısı başımıza, özellikle Duygu Hanım'la bana. Seni en kısa zamanda Esenler Belediye Başkanı olarak görmek istiyoruz. Kendine iyi bak.
Ayhan Hocam, öncelikle geçmiş olsun. Hayırlısıyla emekliliği getirdin. Seninle çalıştığım için çok teşekkür ediyorum. 5 yıldır bu tesisteyim. Senin gibi bir hocayı görmedim. Hayatında, gelecek yani günlerinde sana mutluluklar dilerim. Hayırlısıyla güle güle git, güle güle de bekleriz.
Ayhan Hocam emekli oluyorsun, hayırlı olsun. Allah sağlıklı, sıhhatli yedirmeyi nasip etsin. Sağlıklı, huzurlu, mutlu yaşamayı nasip etsin.
Ayhan Hocam, seni tanıdığıma çok mutluyum. Uzun yıllar oldu seninle tanışalı. Bize kattığın değerler için sana teşekkür ediyoruz. Emekli hayatında başarılar diliyorum. Biliyorum ki emeklilikten sonra da yine çocuklarla ilgili bir şeyler yapıyorsun. Yapmaya da devam edeceksin. Bize kattığın her değer için sana minnettarız hocam.
Ayhan Hocam, öncelikle seni tanıdığım için çok mutluyum. 2012'den beri beraberiz. Seninle çalışmak bir şereftir. İyi ki varsın. Bundan sonraki hayatında da umarım çocuklara çok iyi bir gelecek, çok iyi bir abi, çok iyi bir hoca olursun. Allah'a emanet ol.
Ayhan Hoca, sizi tanıdığımıza memnun olduk. Allah yolunu bahtını açık etsin. Hayatında mutluluklar dilerim.
Ayhan Hocam, emekliliğin hayırlı uğurlu olsun. Her daim gönüldesin. Seviliyorsun. Görüşmek üzere. Allah'a emanet ol.
Evet Ayhan abi. Birçok kişinin videosunu çekmeye çalıştım ama yani ulaşabildiklerim bunlardı. Daha yüzlerce insan var seninle ilgili mesaj yollamak isteyen. Sen de bunun farkındasın. Yaklaşık 2 senedir seninle çalışıyorum. Çok mutluyum seni tanıdığım için. Bundan sonraki hayatında Yüce Allah sana sağlık, mutluluk, huzur nasip etsin. İnşallah görüşmeye devam edeceğiz. Senin bayrağını inşallah daha ilerlere taşımaya çalışacağım. Allah şimdiden hayırlı uğurlu etsin abi. Saygılar sunuyorum sana.